Videoma hoş geldiniz. Bugün Azerbaycan Cumhuriyeti ve Ermenistan-Azerbaycan arasındaki güç karşılaştırılmasına bakacağız. Azerbaycan Cumhuriyeti, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülke. Güney Kafkasya'nın en büyük yüzölçümüne sahip olan ülkesi olan Azerbaycan'ın doğusunda Hazar Denizi bulunmaktadır. Kuzeyinde Rusya, kuzeybatısında Gürcistan bulunmaktadır. Batısında da Ermenistan, güneyinde İran ile komşudur. Kendisine bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin ise Kuzey ve Doğu Ermenistan ile güney ve batısı İran ile çevrilmiştir. Türkiye ile de 17 kilometrelik sınırı bulunmaktadır. Evet, ülkemize gerçekten çok yakın. Müslümanların çoğunlukla olduğu ülkeler arasında opera, tiyatro gibi sahne sanatlarını barındıran ilk ülke olma özelliğini taşır. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti 1918 yılında kurulmuştur. Ancak aradan 2 yıl sonra 1920 26 Nisan'da Kızıl Ordu sınırı geçerek Azerbaycan'a girmiştir. 28 Nisan 1920'de Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulmuştur ve ardından Sovyetler Birliği topraklarına katılmıştır. Ülkenin tekrar bağımsızlığını kazanması 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılması ile gerçekleştirilmiştir. Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan Dağlık Karabağ bölgesini ve bu bölgenin çevresindeki 7 rayonu işgal etmiştir. Sonuçta Azerbaycan yakın bir zamanda yine oraya sahip olacak inşallah. Dağlık Karabağ'da ortaya çıkan Dağlık Karabağ Cumhuriyeti fiilen savaşın sona ermesinden bu yana bağımsız olmasına rağmen diplomatik anlamda hiçbir devlet tarafından tanınmamaktadır. Ve Azerbaycan'a bağlı bir de jure bölge olarak kabul edilmektedir. Haritada gördüğünüz gibi kardeş ülke Azerbaycan, Ermenistan'ın yanında 3 kat daha büyük görünüyor. Peki, şimdi iki ülke arasındaki askeri güçlere bakalım. Azerbaycan'ın toplam asker sayısı 381.940. Ermeni ordusunda ise 261.432 olduğu söylenmekte.
Kara kuvvetlerinde Azerbaycan'ın üstünlüğü gerçekten bize sevinç veriyor. Azerbaycan'ın tank sayısı 832. Bu da Ermenistan'ın tank sayısının neredeyse 4 katı. Ayrıca 532 havan topu ve obüsü bulunuyor. Ermenistan'ın ise 220 tankı ve 72 havan topu mevcut. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz.